Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, EMSAN marka Bella Gusto Stand Mikser e, bin üç yüz watt inci beyazı olan stand mikserin kutu açılışını yapacağız. İçinde neler çıkacağını göreceğiz hep beraber. E, biz de şu an yeni açıyoruz. Evet, yavaş yavaş içini açalım bakalım neler çıkacak. Ürünümüzün iki yıl garantisi bulunmakta. Evet arkadaşlar, kutumuzun dışındaki e, jelatinini çıkarttık. Şu an e, açıyoruz. Bakalım İçinden neler çıkıyor. Evet, bir e, kullanım kılavuzu, garanti belgesi var arkadaşlar. Evet, çırp haznenin üst kapağı. Görüyorsunuz arkadaşlar, plastik. Sonra e, çırpıcı, yani karıştırıcı diye geçiyor daha doğrusu. E, bu hamur yoğurma aparatı. Zaten e, biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Ve makinamızı çıkartıyoruz. Kutumuzu kıyıya alabiliriz. İçerisinde başka da bir şey yok. Evet arkadaşlar, stand mikserimiz inci beyazı renginde. Ben size şöyle çevireyim. Evet, o çok iyiymiş. Evet. Öpücükler var altında ve çok iyi yapışıyor arkadaşlar. Gerçekten hani çok çok iyi. Onu söyleyebiliriz. Burada altı kademeli bir hız düğmesi var. Burada başka fonksiyon yok arkadaşlar. Buradan basıp kaldırma işlemi yapıyoruz. Burada kilitliyor yine. Bastığımızda tekrardan aşağı indiriyoruz arkadaşlar. Kablosu böyle. Burada problem yok. Bunu kaldıralım. Bu çırpıcı diye geçiyor arkadaşlar. Zaten bunu alacak arkadaşlar bilirler. Yumurta vesaire çırpmak için kek yaparken falan kullanılıyor. Makinenin içine takılı olarak geliyor. Ve çelik bir karıştırma kabımız var. Bu da yine kilitlemeli tabii ki buraya. Çelik gayet güzel. Paslanmaz arkadaşlar.
Yine bu evet kilitlemeli oluyor arkadaşlar. O da çok iyi yine. Yani bu fiyata alabilecek güzel ürünlerden bir tanesi bence. Plastikler, hani plastik güzel. Yani bu fiyata gayet güzel yani arkadaşlar. Gayet iyi. Bence EMSAN marka. Diğer aparatlardan takalım bakalım oluyorlar mı diyene. Evet. Yine takma çıkartma olayı yine çok kolay arkadaşlar. Burada çentiği var. Burada da çentik var. Bunları aynı yere getiriyoruz arkadaşlar. Bastırıp saat yönünde çevirdiğimizde kilitleniyor zaten. Burada yuvası var. Oraya oturuyor. Yuvasına oturduktan sonra bir problem olacağını zannetmiyorum. Şimdi karıştırıcı takalım. Ardından e, haznenin üst kapağını takalım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Yine karıştırıcıyı taktık. Bunu kapattık. Üst kapağımızı takıyoruz. Üst kapağı güzel. Yine buradan malzeme doldurmak için arkadaşlar. Yani kapağı çıkartmadan. Güzel görünüyor. Evet, gayet güzel oturdu arkadaşlar. Yani çalışırken de çıkmayacak gibi duruyor arkadaşlar. Yani böyle e, eğreltiden derler bizde. O şekilde takılmamış yani arkadaşlar. Gayet güzel duruyor. Bunu çıkartmadan önce çıkartıp kıyıya koyacağız. Ondan sonra kaldıracağız arkadaşlar. Size şu anlık anlatabileceklerim bu kadar. Evet arkadaşlar. EMSAN stand mikserimiz. Yani halk arasında hamur yoğurma makinesi vesaire diye geçen ürünümüzü bir çalıştırıp deneyelim istedik. Size bir e, ek not. İşte karıştırıcının e, bütün gövdesi metal. E, hamur yoğurma aparatınınki de metal. Fakat çırpıcının burası plastik. Hani bunu bilerek alın arkadaşlar. Plastik yapmışlar. Ama ben bir şey olacağını zannetmiyorum. Çırpıcı zaten pek yoğun bir şeyler karıştırılmıyor bundan. Evet, şimdi takıyoruz. Taktık. İndiriyoruz. Evet, gayet güzel oturdu ve şu an e, çalıştırıyoruz arkadaşlar. İkinci kademe.
Arkadaşlar ek olarak burada bir P e, diye bir konum seçenek var. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ee, deneyeceğiz arkadaşlar. Ya da bakalım kullanım kılavuzundan. Onu size açıklayayım. Broşürde de P ile ilgili bir şey e, göremedim. Bunun bilgisini size vermek isterdim fakat şu an burada yok. İnternetten araştırıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Size şimdi anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İnşallah memnun kalmışsınızdır videomuzdan.